Kıymetli dostlar, değerli basın mensupları, öncelikle hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz. yirmi sekiz Ağustos Cuma günü Turgutlu'da yapılan AK Parti'mizin kongresinde divan başkanlığının seçime girmemizi engellemesi sonrası bana ve arkadaşlarıma ve delegelerimize karşı yapılan haksız uygulama sonrası yaşanan olaylardan ve benim kürsüye istem dışı ve mizacıma uymayan hareketten dolayı tüm AK Parti ailem ve Turgutlulardan özür diliyorum. Bütün engellemelere, engellemelere rağmen AK Parti delegelerinin ve partililerimizin bize göstermiş olduğu teveccühden dolayı teşekkür ediyorum. Ben ve arkadaşlarım iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir yolunda partimize ve milletimize daha hizmet etmek için çıkmış olduğumuz hizmet yarışında sadece olmak istedik. Bana halkın kürsüsüne tekme at, atmadım. Ben halkın kürsüsüne tekme atmadım. O kürsü halkın kürsüsü değildi. O an için bir zümrenin, bir zümreye tepki gösterdim.
Başkanım! Ne yapıyorsunuz ya? Adalet, adalet! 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 Adalet!
Kızgınlık ve anlık öfkeden dolayı tekrar AK Parti ailemden özür diliyorum. Kongre günü verdiğim röportajda söylediğim adamın adamı, adamın adamı doğru ve gerçektir.
Ama bunlar bunlar kendi adamlarını, kendi adamlarını burada tutmak için reisin sırtında kambur. Bunlar hepsi tezgah. Bunlar reise sürekli yük oluyorlar. Biz eğer orada ben biz girsek o seçime kazanamayacaksak zaten kazanamayacağız. Kazanacaksak da demek ki bunlar yanlış. Yanlış giden şeyler var. Adamının adamı, adamının adamı, adamının adamı. Adam kendi yerini korumak için kendi adamını...
Yapılan destek <clears throat> kendi siyasi ikballeri için yapılan destekleri doğru bulmadığımızı belirtmek isteriz. Röportajında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çocuklarım ne kadar değerliyse o da benim için o kadar değerlidir derken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye, bu ümmete gerekli olduğunu belirtmek istedim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Filistin'e, Bosna'ya, Arakan'a ve tüm ümmeti Muhammed'e e, İhtiyacı olduğunu e, bilmekteyiz. Bunu hepimiz görmekteyiz. O yüzden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a buradan kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Onun davasına, onun yolunda hizmete de devam edeceğiz inşallah. Saygılarımızla.
Başkanım! Ne yapıyorsunuz ya? Adalet adalet! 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 Adalet!